Testere dişli aslan pençeleri artık toplanma kıvamına gelmiş yavaş yavaş. Arkadaşlar böyle orman içlerindekiler e, şu anda tam vakti zamanına gelmiş. Tabi bu söylediğim benim İç Anadolu bölgesi için geçerli. Bölgelere göre e, toplanma zamanları, olgunluk zamanları değişkenlik gösteriyor. E, yakın zamanda da artık çiçeğe dönmeye başlayacaktır aslan pençesi. E, aslan pençesinin faydalarını anlatırken cilt güzelliği için e, üzerindeki suyun çok faydalı olduğundan bahsetmiştim. Özellikle e, kadınların e, daha hassas olduğu bu cilt e, konusunda. İşte bahsetmiş olduğum su şunlar arkadaşlar. Bu su tanecikleri üzerindeki şöyle özellikle öğlen saatlerine doğru daha çok ortaya çıkan bir e, su taneciği bunlar. Taze aslan pençelerinde olur bunlar e, arkadaşlar. Bundan faydalanabilirsiniz. Yani alıp işte cildinize sürerekten e, bunun e, güzel etkilerinden faydalanabilirsiniz. Bilgi amaçlı e, bir kısa bir video çekmek istedim böyle. Şu anda dediğim gibi böyle İç Anadolu bölgesindeki orman içlerindeki aslan pençelerinin toplanma kıvamları tazeyken tam toplanma zamanı, bilginiz olsun. Kullananlara şifalı olması dileğiyle görüşmek üzere.